Arkadaşlar biz bugün evet biz Kerem'le Azra bugün Kerem'in hesabına oynuyorum çünkü annem telefon ya da bilgisayarımı oynamam izin vermiyor.
Eğlence burada başlar.
Evet, ben Kerem'den bir yaş büyüğüm, on sekiz yaşında, ben dokuz buçuk sayılır, şaka şaka, ben on üç yaşındayım.
Ben de yedi.
Evet. <laughs> Kerem benden küçük olsa bile onun hesabını kullanıyorum. Sadece site arkadaşıyız. Küçükken tanışmıştık. Ben birazcık şeydi yani. Şimdi ben Bad Cat, Bad Girls olarak yazdım. Şuradan adınızı değiştirebiliyorsunuz. Bilmeyenler için söylüyorum.
Arkadaşlar bilenler de yazsın yorum butonunda.
Aynen, bilmeyenler de yazsın. Yani öyle böyle merak ediyorum da şey, bu Aile Cenneti oynuyoruz şimdi.
Bir de
Ben bu benim en sevdiğim oyun.
bir de arka
Şu an yandan Kerem sözümü kesmeye devam ediyordu. Biz de milleti bakıyorduk ne yapıyor. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Dans ediyor sokaklarda. Nerede? Nerede? <laughs> Ben de şarkı söylemeyi çok severim belki. Ama yalnızken yani iki kişiyken.
kapatalım mı şunu? Ekranı boşuna kaplıyor.
Aynen ya. Şunu kapatalım.
Güncelleme dolayı kapatabiliyoruz artık.
Oley. Eskiden hiç kapatamıyorduk hiçbir oyunda. Aa, Discord'da biri var mı? Bir bakalım, varsa oynayalım. Ya beni aldı. Oradan çıkamıyorduk da ben nereye götürecek diye bakacağım. Aa, bu benim arkadaşım. Roblox arkadaşım ama benim tam Selin beni unutmuş.
Selin. Selin üzgün ha. Suratlara bak şimdi.
Aynen. Herhalde canı sıkkın bana. Kaç gündür oyuna girmiyorum ona.
Bir de like atmayı, bir abone olmayı unutmayın.
Selin.
Bilsin artık.
Selin.
Selin.
Kabul edecek mi bakayım? Şu an tablette oynadığımız için kabul etmiyor ama normalde şey yapar arkadaşlar.
Basma ona, gideceksin.
Evet, kastı arka.
Selamun aleyküm, balemin aleyküm.
Şey arkadaşlar biraz bilgis tablet kastı çünkü annem Roblox'a tablet şey almam <laughs> ceza verdi. E bizim ev nerede? Ya dur çekil. Yahu beni ne kadar çok seviyorsun da dağdan atmayın ya senin. Yok, bu bizim değil. Ben kendime oraya aldım da. <laughs> Evet. Hadi biraz Türk arkadaşı dinleyelim. Selin'i küstüm ben. Selin beni dağdan atmaya çalıştı. Katil. Ben de aslında şeyden sanırım. Sonuçta Bad Cats, Bad Girls adım.
Yani yarasa, kedi, kötü kız. Aslında böyle bir süper kahraman olmayı küçükken hayal etmiştimdir. Ama mesleğim diş doktoru olmak.
Hatta böyle süper kızlar diye var.
Yani
Batgirls diye bir çizgi filmde kahraman var. Batman'i çok seviyor. O da Batgirls. İşte.
Arde.
Hayır, Cartoon Network'te var.
Aa, senin duymaman gereken bir şey okudum şu an Kerem. Hı, arkadaşlar ben size Kerem'le uzaklaşarak söyleyeyim. Şey arkadaşlar Arde Gay diye yazmışlar. Gay. Eşcinsel olanlar size bilmek için umarım küçükler bu videoyu istemiyordur.
Ne de?
Söylemem. Senin yaşına uygun değil. Sonra bu videoyu ben dinleyeceğim çünkü senin duymaman gereken bir şey değilim. Aa bak Harday burada. Harday. Sen niye böyle birisin ya? Kötü bir şey yazmışlar. Dara. Oo benim gibi kötü. Kötü ne haber? <laughs> Şeytan şeyleri yapmış. Kral oyuncu.
Bir de ben Adopt Me karakterimi şeytan kız yaptım ha. Şeytan ve melekşi.
Ci
Türk.
Ci Ki İm Ay niye sildiysem.
Türkiye ya. Cun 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 cun.
Gönder. Evet. Evet normalde iyiyim de böyle heceler yazdığınız zaman <laughs> şey kabul etmiyor.
Hayır öyle normal.
Aa kastı mı? Ay kasmış ya.
Hayır normal boşluk değil. Üç tane, üç dört tane boşluk bırakacak diyor.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar biz az önce e, Balde oynadık da arkada görmüşsünüzdür.
Tamam.
Az önce şeyi göstermek için e, yani şey yapmak için. E, neden oraya botla <laughs> yapıyorsun öyle? Kes lan. Aa, aa sen niye öyle şey yazdın ya? Ayıp.
Selamun aleyküm. Okul çantam niye burada lan?
Allah Allah, erkekler herhalde yanda görürsünüz ki. Yahu sen yerde ne yapıyorsun?
Hazırsan şu an
Selin sen yerde ne yapıyorsun acaba? Ben de se Aa benim sepet yapma şeyim nerede ya?
hazırsan hazırsan şu an onunla ilgileniyorken ben bir havuza gireyim.
Evet topuzuna daldı Kerem. Hem de bir ıı, şeyin içinde arkadaşlar. Neydi o?
Çadır
Çadır. Evet. <laughs> Bir de unutmuşum da. Kerem bildiğiniz gibi iki, ikinci sınıfa gidiyor. Ben de arkadaşlar on iki altı yok. yedinci sınıfa. Bir dakika ya. Ben kaçıncı sınıfa geçiyorum şimdi koronadan kaçıncı sınıf olduğumu unuttum. <laughs>
dört ya da a, dört dört.
Yok dört değilim ben. on iki, on iki yaşında bir insan dörde nasıl gitsin?
Hayır sınıf sen bana <laughs> öyle dedin.
O küçükken.
Şimdi ben dört, dördüncü sınıftayken Kerem de vardı da o zaman ben demiştim küçüklüğünü hatırlıyor. Kerem'in öyle bir <laughs> şeyi var yani ben hiç hatırlamam.
Anam T N T kafa geçti.
Ne yapıyorsun?
Minecraft'ın şeyini T N T kafa gibi uçtu.
Ay şunu bir dakika şeyi açıp. Olamaz ya gene kas. Ne yaptın Kerem? Niye bütün oyuncakları döktün?
Troll. Troll oldu. Montaj dot.
Gördüğünüz gibi Selin ortada yatıyordu. Acaba neden orada yatıyordu? Sapık mısın? Ne yapıyorsun ya?
Anam. Zaman g g g g da.
Arkadaşlar, arkadaşlar bilirsiniz ki e, bilgis biliyor musunuz?
Bilgisayar.
Kucağınızda bilgisayar oynamak büyüyünce çocuk yapmanızı engeller. Yani çocuğu yapamazsınız. <laughs> Anlarsınız ya. İşte, e, onun için e, kucağınızda bilgisayar oynamanızı, oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü ben de öyle yapıyorum. E, şey yapmanız gerekiyor. Öyle masada ya da bir sehpanın üzerinde oynamanız daha tercih ediliyor. Çünkü radyasyonlar vücudunuza dalgalandıkça e, öyle şey yapıyor işte, anlarsınız ya, bebek <laughs> karnınızda olduğu için.
Ben havuzu kıracağım.
Onu yapmamanız gerekir.
Havuzu kırdım.
İşte öyle bir şey yapmayın.
Anam, anam geliyor. Havuzu kırdım yalnız ben. Neredeyse üstüne atladım ama düz kaldı.
Parçacı bu.
Troll pet. Bile.
Aldım seni. Dağdan aşağı atacağım. Sen beni dağdan aşağı attın, ben de seni atacağım.
Esteçios.
Open close ne?
Masanın üstüne çıktım ben. Vantilatör niye bozuk ya?
Cin cin. Robux demiş arkadaşlar. Bir dakika benim ben ten a den ten rengimi yapıyorum.
Son saniye. Bir, iki, üç.
Ne yaptın?
Kazandın.
<laughs> Şey diyeceğim arkadaşlar, bir sonraki videoda Baldi yap, Baldi çekeceğiz. Baldi çok şey yani.
Zor yani. İkinci seri.
Biliyor musunuz biz e, videoyu çekme çekmeyi düşünmeden önce şey yaptık. İşte oynadık.
Oynadık belki.
Çok zordu. İkimiz de Kerem'le denedik. Ama Baldi, Baldi'ye yenildik. <laughs> Mecburen.
Aynen çünkü kon...
Çünkü e, Kerem benim aklıma kötü kötü şeyler e, soktu. Yani şunu yap bunu yap dedi. Benim dikkatim dağıldı. Yanlışlıkla yanlış saydım. İşte ondan. E, yani yanlış saydım diyormuşum. Yazdım. <laughs> İşte. Ya bu, bu ne yani? Az niye vs nize neredesin, nasıl iyi, iyi misin, ay kötüsün. Ay, yanda görürsünüz arkadaşlar chatten. Ee, ne bileyim lan ben. <laughs> Arkadaşlar burada komik şeyler oluyor ama ben anlamıyor ki.
Arkadaşlar bir de bu bizim oynadığımız Baldi Baldi Basit klasik gerçekten mobil oyununun İkinci versiyon bayağı kontrol zor.
Mecburen ne değişik değişik şeyler düşünüyorsun. Yengem yenge de mi sövdü? <laughs> Yenge sövdü. Neden kavga ettiğimizi Bilmiyoruz. Ança. Benim mi? Bu benim mi?
Neyse ben sandalyenin üstünden havuzun üstüne fırlayacağım.
Mi. Eğer Kerem Kerem falan yazıyorsa bizim demektir. Ama Kerem'i bulamadım.
Karış. Ben havuzun üstüne.
Oho, çok kötü bir kelime yazdılar çete. Valla
Azra beni izle. Havuzun üstüne atlayacağım sandalyeden. Espeçe!
Esmere diye başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Esmere.
Yine en sonunda uhladım ha. Her zamanki benim kötü sesim.
Arkadaşlar dosya alanı ner- neredeyse doldu.
Evet.
Cihaz yavaş çalışıyor. Bazı sistem işleri kullanacaklar. Normal kullanmaya devam ediyor.
Video saatine bakayım ben. Depolama alanı doldu. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Arkadaşlar birlikte bazı şeyleri silmek ister misiniz?
Yok anne. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz videoyu durduracağız. Bir sonraki video için hazırlanın. Bu ve diğer videoyu silmeyeceğiz. Diğer bazı gereksiz şeyleri sileceğiz. Kerem'de artık ne varsa. Ben Kerem'in bir şey yaptığını düşünmezdim ama neler yaptığına bakacağız birlikte. Hatta hatta Kerem'in neler resimler olduğuna ilgili bir video yapalım mı Baldi'den önce? Ay, önce bir eğleniriz Kerem.
Aynen.
Aynen, silmeden önce sizinle yeni bir video yapacağız. İşte ama bu videoyu silmemiz gerekebilir. İlk önce birkaç videoyu silelim, sonra şey yapalım, yoksa o videoyu
Birkaç video yok ki. Tek video var.
yani onları eğer diğer birkaç video silmezsek o sildiğimiz videoları, yani komik şeyleri göremezsiniz arkadaşlar.
Evet.
Önce bir birkaç yerlerini de birlikte sileriz arkadaşlar.
Neyse saniye doluyor.
Dosyaları evet durdur dememiz de, dememiz lazım.
Işık yanıp sönüyor yazıyor. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere.
Ha, bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz.